Set 114'ün çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yandaki x, y, z sayıların asal çarpanları verilmiştir. Buna göre EBOB nedir diyor. EBOB bunların ortak böleni. O zaman ortak bölündüğünü fark edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ortak bölünü nasıl fark edeceğiz? Değişimlerinden fark. Bakın değişmiş, değişmiş, değişmiş. 2 var. Değişmiş, değişmemiş, değişmemiş. Bu olmaz. Burada arkadaşlar değişmemiş, değişmemiş, değişmiş. Bu da olmaz. 3'e baktığımız zaman bakın değişmiş, değişmiş, değişmiş gördüğünüz üzere. O zaman 3 de olur. Bir daha 3'e bakıyoruz. Değişmemiş. Bu da olmaz. Bir daha 5'e bakıyoruz. Bakın burası değişmiş, değişmiş, değişmiş. 5 de olur arkadaşlar. O zaman 2, 3 ve 5 yani değiştirenler bunlar. Hepsini ortak bölenler yani. O zaman 5 kere 3 15 çarpı 2'den de cevabımız 30 oluyor. Gelelim buna. Yandaki ABC asal çarpanlar ayrılmış hale verilmiştir. Her harfin farklı bir sayı gösterdiği bilindiğine göre EBOB, EKOK, ABC nedir? Arkadaşlar direkt şuraları çarpacağız. Yani EKOK ABC'yi bulmak için. 2, 2, 4, 12, 5, 60 oldu. Cevabımız Edirne oluyor. Bu kadar rahat bir soru sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim bir sonrakine. 10 ve 15 sayıları asal çarpanları ayırıp EBOB bulmak için kullanılan tablo gösterilmiştir. Buna göre EBOB 10, 15 yani 5'tir diyor. Kullanılan bu tabloda ABC sayıları uygulanarak tablo oluşturulmuştur. Buna göre her harf farklı bir sayı gösterdiğine göre ABC nedir diye bize soruyor. Sevgili arkadaşlar burada ne olmuş? Bakın 2, 2 denk gelmiş. 5, 5 2 defa denk gelince o 5'i bir kere almış. 2 defa denk geleni alıyor arkadaşlar. Bakın 2, 2, 2, 2. Bakın burada o zaman 2'ler her birine denk gelmiş. 2 defa denk gelmiş. 5, 5 bir daha 5, 5 denk gelmiş. 5'leri de almış. O zaman 2 ve 5 bunların ortak bölenleri. 2 kere 5'ten 10 bunların ortak böleni oluyor. Yani 2 defa denk geleni bir kere almış anlamına geliyor burada EBOB olduğu için. O yüzden buradan hemen Denizli şıkkını işaretleyebiliriz. Buradaki sorudaki set 114'ün çözümü de böyleydi. Bir sonraki sete devam ediyoruz.